Herkese hemen oynama. Bebeğimiz oldu. Davut olsun. Soy ismi de soy ismimiz ee, Davut Robinson olsun. Kimden olduğu belli olsun. Ama artık Türkiye'de yaşıyor. Bu da erkek ama bize kız lazım aslında. Ne de iyisin canım. Seni buraya verelim. Çocuk ne oluyor şimdi? Bu da doğurdu. Bu da kız. Bir ay olsun. Geri dönüntülü ay. Ay çok heyecanlı oldu şu anda. Alamıyorum ki. Alamıyorum ha. Ama ilk önce asansör yapacağız. Evet. Ay dur kız. Bunu iptal etmeyeceğiz. Şuradan bir dur canım ya. Asansör, heyecan yaptım kız. Şimdi haritayı aç diyor. Aa, ay süper. Üç kişi gö- görevlendirebiliyoruz. Ee, neye göre seçeceğiz? Select diyor. Seçeyim ama şans olan. Ay çok zordur. Tamam, yeni gelen erkek bu mu? Peki, yüzde yüz mutlu. Şeyler oluyor. Atomic diyor. Getting started. Okay. Oyun çok sarmaya başladı şu an. Bunların gitmesini izliyoruz. Bir şeyler yapacak mıydık burada? Kamerayı da uzaklaştırtmıyor. Ama yanımızda silah yok, hiçbir şey yok. Şuraya mı açayım? Yo. Bunu niye üstü değişik? Nereye bastığımı da bilmiyorum ki. Reach now diyor. Yo, kullanmayacağım ya. Coca-Cola Quantum'la diyor. Ay ne oldu kız? Öldür onu. Nasıldı? Kerimcan nasıl diyordu? Buralara ilerleyeceksin. Hiç şey, e, saklayın. Şuraya. Şimdi inşallah düşman düşman yoktur ya da çok azdır ya. Ay böcekten de yumruk yemezsin canım ya. Abart. Ya vur, dövsenize siz arkadaş. E hadi. Ben de gel sen vur bari hadi. Böyle iki saat bir böcekle güzel. Yumruklarınızı yesinler sizin. Öyle geziyorlar bir de artistler. Korkmuyorsun. Alınacak bir şey yok mu buralarda ya? Dur bakayım. Sen izlemeyin. Alo. Bence bu bir bok yemiyor. Çok iyi. Sen bir dene bakayım. Bu da daha iyi. Bu çok iyi. Sen gel şu canına. Sen ay ne oluyor kız? Heh. Bu öldü mü? Tamam, bu beceremeyen hangisiydi? Bu çok iyi adam. Sen şimdi gel. Sen bunu bir öldür. Sen buna daha yakınsın. Buna kim? Çok komik durduğunun farkındayım. Bunlar salak, sen bunları oyma. Nereye gidiyorsun? Sen güçlü falan. Hadi bu bitti bitti öldü. Burada da bir şey yok. Güzel. Beğendim. Böyle geri gideceğiz ha. Tamam. Gel bakalım buraya. Son çıkıyoruz. Return to Vault. Evet, döndür. Gene verdik gazı bunlara. Bunlarla birlikte gelmişler. Bunlar kalsın. Bunlar geldi mi, nereye geldi? Hemen bizim gebe işlemlerine bir başlayalım. Şimdi sen buraya bir koyalım. Aa, yakışıklı kıyafetini sattık mı, ne yaptık ya? Neyse. Şu boş boş yerlere bir topluyoruz millete. Ben şimdi şuraya bir gel. yüz yirmi beş çüş. Ne yapacağım o zaman? Bir dakika.
Şuradan. Sen hemen silahlan. Tamam, kıyafet var mı? Yok. Şuradan şunları bir alalım. Güzel giydireceğim hemen. Şimdi güzel karakterimiz de geldi. Bir tane de hayvanımız oluyor. Aa, bir kedimiz var. Şu adamı koy. Silah yok, ağzını kırayım. Ama objelerim nerede? Tamam mıyız şu anda? Tamam. Şimdi canlarım ballarım. <laughs> Ne yapacağım? Bilemedim ki. Evet, oradan öyle büyüteceğim. Science Lab yaptık umarım. Hangisiydi? Var mıydı? Var. S'si yüksek olanı bulacağız. S'si en yüksek olan bu. En baştaki doğru mu? Evet. Sen şimdi şu. Bakalım. Şimdi bir saniye. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Buralar boş. Şurasını. Şunu da şuraya bir al. Şuradakileri boşaltalım o zaman. Hiçbir faydan yok ya. Hiçbir faydan yok insanlığa. Nerede bu millet? Şu L diyor ya. Karizma mı yani olay? Bu mu? Nereden başlayacağız ya? Yemekhanede okeysin. Sen nesin? Sen buraya geç. P üç. Geç buraya. Tamam. Sen nesin? P bir. Bilemedim şu anda. Burası. Sen buraya gitmek, buraya gel. Bunlar dans ediyor. beş. Sen buraya geleceksin. bir, iki, üç. Geç bakalım sen de buraya. Şimdi okey miyiz? Sen ne yapıyorsun abicim orada tek başına deli gibi ha? Burada nerede az kişi var? Enerjiye vereyim sana. Şu an okey mi? Senin kıyafetini çıkaracağız tabii ki de. Güzel. Seni hemen buraya alalım. Sonra bir şey çok yüksek. Geç sen buraya. Geç. Ne oldu şimdi? Ne yaptık? Senle sen. Şans üç A iki. Hiçbir işe yaramıyormuş ki. E yok muydu yükselten ya? Heh. Radyo istiyoruz. İşte yemeyeceğim, içmeyeceğim. Bu radyo istasyonu kur vereceğim. Süper oldu. Alemde. Sen bir gel. Sen gel. Sen gel. Bu değil ki o ya. Ben bu A iki diyor, tamam. Kalsın burada. Sen de ağzına sıçayım senin ya. Geç buraya geç. Bunlara bir şey yaptıramıyor muyuz ya? Burası P odası mı? P odası. P'si yüksek. Düşük. E işte. Berbat. Yüksek olanlara bakacağız buradan. Neredesin sen? Kız Science Lab'da senin ne işin var? Gel buraya sen. Adın ne? Evet, bir kız gibi durdu bana. Giydirelim bakalım sana. Ya o kıyafet kıyafeti olan. Ha. Tamam, bu giyemiyor ama. Abi erkek o zaman lan. Şimdi bir dakika ya. Of. Sen buraya bir geç canım. Science'a. Senin neyin var? Bir dakika burası tamam. Şurayı yükseltebiliyor muyuz? Rush. Hadi bakalım dört kişisin. Şu radyo altı yüzmüş şu anda. Build. Radyoyu nereye kuracağız?
Buraya koyacağım. Hadi büyürse büyüsün. Süper. Şimdi karizması en yüksek kız. Bunu C'si full. Bunu değil. Nerede? L neydi? Neredesin kızım sen? Sen gel buraya terfi et. Ee, bunu yükseltecektik ya. Asansör yapacağım. Yok ki param. Çünkü burayı full büyüteceğim böyle. Level yedi oldu, güzel de. Var. Aa, istemem. Bir silah var. Gerekiyorsa koyalım. Bir dakika. I ne olabilir? Science, Radio. Bilmiyorum. Mekane belki iki, beş. Sen buraya geçiyorsun işte. E neydi kız? iki. Bir özelliğin yok. Sen nesin? Sen buradasın. Sen nesin bakalım? Ne diyor? Seni buraya vereceğim. Sen burada. Burayı koru. Seni bir iptal edeceğiz. Ha, çık buradan. Tamam. Adamı koyduk zaten oraya. Bir tane daha adam çekelim. Sen gel. Sen buraya gel. Şu odayı iptal et. Edemiyorum. Atak var. Nasıl en güzel silahımızı verdik adama. Sen Science Lab'ı iptal edeceğiz. Bunlar ölecek. Sen kal da sen, sen iyi dövüşüyordun galiba. Başka kim verebiliriz? Şu aşağılarda adam var da. Siz de arada uğraştım şimdi dövüşüyorsunuz. Kadınlar nereye girdi lan hepsi? Anam. Üçünü sıkıştırın, dövün şunu ya. Adamı öldüremediniz. Şimdi her yer gene birbirine girdi. Tamam, silah kalsın. Şimdi <laughs> şuradaki adam mantığı yok bizde, tamam. Şimdi sen A iki sıfır iki. Sen buraya gel. iki sıfır altı. Sen iki bir eksi bir eksi dört. Sen burada bir kalıyorsun. bir dört. Abi hiçbiriniz mi bir işe yaramıyorsunuz ya? Sen kesin buradasın. Sen buradasın. Sen buradasın. Sana gelince iki iki. Buraya geç. Sen bu depoya geç. Şu ikisini bir yukarı gör. Var mı? Ekstra yok. Bu ne alemde? Vallahi elbise yok oldu. Şunların içinde yok. Heh, hemen ya. Şimdi buna giydireceğiz. Sen buraya geç. Hiç yoktan iyidir. E hani bu geldi mi yemeğe? Oğlum. Senin neyi yüksekmiş? Aynı. A ile P'nin aynı senin bu. Rushlamak için. Evet. <clears throat> Şimdi silah var bunun ama. Sen miydin o aynı olan? Sen buraya git. Sen orada çalışmaya devam et. Bakalım. Sen neye kızdın ya? I neydi kız? Yemeğimiz çok az. Allah ya Rabbi. Para da kazanamıyoruz işin tuhafı. Limitli zaman. Kıyafet, harita mı ne bu? Ben buna birisini göndermek isterim. Ama şu gidelim. Canlandır ve geri gel. Çabuk. Aa, afet de bundaydı. Hemen gel. Benim. Çok atma. Ay bu geri geliyor ya. Almamış mı bu şimdi? Gelsin de. O şeyi yollayalım. Şunu giy. Çok şükür şimdi. Dışarıda personel kaldı mı? Dönsün bakalım o. Hangisiydi lan bunlarda?
Bir dakika dur bakayım. Buna bir tıklayalım. Ay dur, bir şey yaptım yanlışlıkla kız. Lucky. Şu en baştaki S'nin yüksek olması lazım. Tamam. Burası çöktü ya. Sen ne kadar önemli bir adammışsın ya. Ben senin hakkını yemişim ya. Heh, çok şükür öpüştüler. Şimdi ay bir yemin ederim rahatladım ya. Bunlar gelsin, bu da mutsuz. Sen niye mutsuzsun? Sen gel buraya hadi. Tamam sen geç. Hemen buraya gel. Şey giydireceğim ben. Şuydu A iki olan. Sen buradan şimdi bu yemek şeyini hallettiğimizi düşün. Senin neyin yüksek anlamıyorum ki. Her şeyin aynı. Bir değişiksin sen. Bununla çıkabiliriz. Christian. Mutsuz olması bir şey değiştirir mi bilemedim. Seni çiftleştireceğiz. Seni giydirelim be. Süslen birazcık. Seni de giydirelim. Nerede o kıyafet? Kıyafet kimde? Şunu bir giy. Siz hadi bakayım bir görüşün. Siz gerçekten mal mısınız nesin? Oğlum senin ne işin var burada? Şu neden hala mutsuz ya? Ha, buraya gidince mutlu ol. Ne kadar hızlılar, dansa başladı. Of, aferin size kız. Tamam, yemek az da. Şu şuradan karizma beş. Şunu karizma altı mı? Sen geç. Sen, sen buraya geç. Kıyafeti al. Sen buraya gel. Şimdi şu gebeden şu alalım. Şimdi bu gebe kalsın. Sonracığıma bir şeyler yüksek, sahibi yüksek bu mu vardı? Bu da hiç karizmatik değil, biraz mal ama. Ne yapayım ya? Acısı yüksek diye de. Yok, vazgeçtim, gel. Yemeği yüksek olan bu adama da seksi bir şeyler ne giydireceğiz? S, E. Kız bu S neydi ya? Ha, S burası. S iki diyor. Başka kıyafet. Ay dur kız. Seni elinden alalım. Hiçbirinizden de hiçbir şey olmasın. A iki diyor. Ya senin karizman bu kadar yüksekken senin burada ne işin var? Bak bunun düşük her şeyi. Senin kaç? Sıfır mı? Sen burada takıl da. Ne bir saçmalık oldu orada. Git sen buraya geç. Sen ne alemdesin? İki. Sen buraya geç. Sen niye gergosun? Bunlar da iş pişirdiler. Şimdi adamları bir... Sen, evet sen buraya geleceksin ama sen boş gel, sen de buraya gel. Kıyafetlerinizi bir alalım. Sonra şimdi kimsede bir şey kalmasın. Yemeği hızlandırmamız lazım. Yemeğin odanın adı neydi? iki. A. A'sı yüksek olan. Beyler bayanlar, senin Jane daha yüksek, okey. Evet. Frankie, seni ben. Frankie'sin. Sen buraya gel. A'sı yüksek olan alttan bakalım. Düşük hepsi. Frankie'yi aldık. Christine'i de alalım mı? Yok. Frankie'yi alacağız kesin. Burada A'sı. Hepsinin A'sı aynı vasat, vasatlıkta.
Şu I neydi be? Üf, hep karıştırıyorum. Şunun ne yüksekti? E'si. Ay bir yere verdim ama olsun. Sen buraya. Tamam. Başka A'yı yükseltici bir şey yok. I var. Can, senin tedavi olman lazım. Ondan mı mutsuzsun acaba? Neyse. yüzde seksen yedi mutluluk idare eder. Hiçbir katkın yok. Hamilesin. Yine herkes hamile. Tamam. Sen neden hep böyle mutlu yüksek? Şu E'si yüksek ne miydi? Buydu. E ne? Bu geri asansöre binecek, aşağı inecek, buraya gelecek. Sen neden mutsuzsun ya? A'sı yüksek olan. Sen giy bakayım. Dur bakayım şey yapabiliyor muyum? dört yüz lira. Şey satsam olur ama. Hadi hadi. Ah be, çok az kaldı. Hmm, şurayı da yükseltsek. Da aldık. Halbuki. Ben şuradan bir asansör alayım. O yüzden yıktık zaten orayı. Şu adama acıyacağım. Aşçımıza. Perişan oldu adam. E neydi kız? Ay dur, bir yere götürmeyelim onu. Şey satsak. Çantamız mıydı bu, yok. Mesela iki, üç, on milimetre diyor. Çok iyi bir silah. Şunu satsak on dolar mı? Tamam bakıyoruz işte, dur. Odaya bir şey satsak ne yapsak ya? Ya burası A'ydı. Buraya gel. Ha, zaten bu nede de silah varmış. Tamam, bu elindeki silahı değiştirsen. Radyodan hani gelen giden yok hanımlar. Biraz daha davetkar lütfen. Abi her şeyi unutuyorum. Sarmıyor ki. L. Bize yok ki. Bir kişi daha koyacağız. Şu elindeki silahı bir alalım. Bir kişi daha. Sen hiç yoktan iyidir. S'leri Strong'dan yola çıkaraktan. Sonra şimdi birincisi bu A Strong. Lucky şanslara bakalım L'ye. Şu kızı alalım mı? Alabiliriz. Bulamazsak. Şöyle hem giydireceğiz. Ee, ne giydirelim biliyor musun? Son bir kişi daha bulacağız. Şansı veya bunu ekledik. Tamam, fullemişiz hatta. A neydi? Algı. İşimize yarıyor mu? Sanmıyorum. Şunu ekledik. Bu adamın dediği gibi cana şu var. Bu zaten mutsuz neden? Tülay var. Ha, çocukmuş bu. Ha, pardon. Bence okey. Bunun için çıkıyoruz. Bozuldu mu? Ne oldu ya? Level on sekiz. Ha, bir kişi lazımmış. Level on sekiz olan. Tamam, onlara çıkmayalım. Normal şeye çıkalım. Mesela bunda ne var? dört yüz lira veriyor bu. dört yüz lira veren bu muydu? Yok. Şu. Tamam. Bilmiyorum.
Level on. Level on. O zaman şunlardan kediyi ver. Hiçbiri yok. Alayım üstünden o zaman komp. Bir kişi daha seçmiştik. Frank. Sana yemekle ilgili bir şey ki ağlı bir şey. Şu silahını da ver. Sana gerek yok. Yemek oldu bu arada. Yani bayağı bir yükseldi. P'yi bilmiyorduk ne olduğunu. Sarah Bartın'ı K E üç. Bu da Cookie'yi de al. Neredesin Sarah? Bu değil bu. Sarah gel bakalım. Hamile diye mi acaba ya? Tamam ver kedimi de gene. Karizman en azından yüksek olsun. Hadi bakalım. Şey odası yapacağım ben. Mad Bey. dört yüz lira. Yaparım ki ne var? Bir şeyler yapıyoruz. Hiç gelen giden yok. Radyo istasyonu kurmamıza rağmen. Dediğim gibi ben oyunu kapatıp açayım. Geleyim. Tekrar sizinle aynı oyunda görüşelim. Hoşça kalın.